Evet, Alara Hanım hayırlı olsun. İlk şarkınız galiba, ilk klibiniz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Şarkı sözleri kime ait?
Bu fikir nasıl ortaya çıktı önce?
Eee, bu fikir şöyle, bir günde karar verilmiş bir fikir ama bunun, eee, geçmişinde bir on beş yılımız var. Yani on beş yıla dayanan bir, eee, fikirdi. Hayalimdi bu benim ve, eee, bu zamana denk geldi, gerçekleştirdik. Sağ olsun, eee, Burak abim, Burak Bozdağ, Wilma Hanım bana çok destek oldular bu konuda. Klibimde çok destek oldular sağ olsunlar. O şekilde bugünün de özel bir anlamı var, Zafer Bayramı.
Evet, on sekiz Mart.
Güzel bir güne denk geldi. O yüzden çok mutluyum, çok sevinçliyim. Hayalimi gerçekleştiriyorum. Destekçilerim biri sağımda, biri solumda.
Süper.
O şekilde.
Bu fikir nasıl oluştu peki sizde? Niye? Yani pandemide e, şarkı yapmaya karar verdiniz herhalde.
Pandemiden çok sıkıldım. <chuckles> Çok sıkıldım ve dedim ki artık hani zaten geçmişten dayalı geldiği için bu benim içimde olan bir şey olduğu için pandemi de buna bir vesile olmuş oldu. Artık dedim ki yani bu saatten sonra ne olursa olsun ben bunu gerçekleştireceğim. Pandemi de bunda çok güzel düşünmeme sebep oldu. Ee, bir nevi insanlara kötü ama bana iyi geldi diyelim.
Peki öncesinde müzikle ilgileniyor muydunuz? Daha sonra pandemi döneminde mi bu alışkanlık?
Müzikle, e, yemek yaparken ilgileniyordum.
Mutfak, mutfakta söylüyordunuz.
<chuckles> Ondan sonra araba sürerken ilgileniyordum. Yani profesyonel bir ilgim yoktu. Ama her zaman hep ağzımda bir dönüyordu o şarkılar. O şekilde yani profesyonel bir eğitimim olmadı.
Peki hep söylediğiniz ya, örnek aldığınız birileri var mı? Daha önceden takip ettiğiniz, sizin kendinize referans olsun diye.
Örnek aldım, kesinlikle var. Yani benim için tek bir kadın var, o da Ebru Gündeş. Yani tamamıyla benim idolüm, ikonum. Hep onun, e, şarkılarını dinlerdim. Küçükken de onun şarkılarını dinlerdim. Başka kimseyi düşünmedim. Sadece Ebru Gündeş'i düşündüm.
O zaman tarzınız biraz Ebru, Ebru Hanım'a yakın diyebiliriz yani fantezi tarzı olduğunu.
Yani çoğu kişi öyle söylüyor ama ben bunu hani, e, bununla sınırlandırmak istemiyorum. Pop da söylemek istiyorum. Yeri geldiğinde belki rap bile söylemek isterim. Yani ses hangisine uyuyorsa onu çıkartmak isterim.
Peki Wilma Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Siz son dönemde böyle kliplerde görüyoruz daha çok.
Ben e, müzikle iç içeyim biliyorsunuz.
Müziği seviyorsunuz.
Yani ben müzik çok seviyorum. Yani bütün günüm müzikle geçiyor zaten. Bu sefer de bir tane e, bir kadın şarkıcıdan bir teklif geldi. Onun için inanılmaz sevindim ve tabii ki yani bir kadın kadınları desteklemeli her zaman. Çünkü e, daha çok güçlü kadınlarımız ihtiyacımız var her zaman. Onun için tebrik ediyorum. Yani sen bunu bebekle, anne aynı zamanda başardın ve e, bu harika bir, bir duygu olmalı yani. Şimdi sen de yani bu klip her zaman yani em, Sen başardın bunu, yani muhteşem bir şey. Em,
Sizin desteklerinizle tabii.
yok herkes yani burada tabii ki büyük bir ekip çalışıyor ama tabii ki yöneten sen oldun ve bir aynı zamanda bu bir iş kadınlık da. Bu da çok güzel bir şey. Em, evet, bütün Türkiye'nin Zafer Bayramı'nı kutlu olsun.
Sizin de
Evet.
Sağ olun.
Burak, Burak Bey'le klipte oynuyorsunuz. Burak Bey zorlamadınız mı? Wilma Hanım'la oynuyorsunuz ve boy farkı da bayağı bir haliyle var.
Evet.
<laughs> Sizi zorlamadı mı?
Vallahi proje ilk geldiğinde e, inanın e, Alara'dan ilk düşündüğüm şey Wilma Hanım'ın ismini duyunca <laughs> hemen aramızdaki boy farkları geldi. Ama tabii çok kıymetli bir ekiple çalıştığımız için yönetmenimiz onları hallediyor. E, burada benim için de iki tema çok önemli. Birincisi Wilma Hanım'ın dediği gibi günümüzde e, malum çok üzülüyoruz tabii. E, kadınların gördüğü şiddetler, bunlara yani tanık oluyoruz.
Evet.
Böyle bir dönemde e, yine bir anne, yine bir kadın olarak Alara'nın böyle bir projeye imza atması e, beni çok mutlu etti. E, tabii ki destek amaçlı kesinlikle böyle girişimci hanımefendilerin yanında olmayı e, çok hem arzu ediyoruz hem de mutlu oluyoruz. İkincisi önemli olan da hayallerinin peşinden koşan biri olarak, yani çekmiş olduğumuz sinema filminde hayat hikayemizi senaryoya döküp sonra e, beyaz perdeye taşıdık. E, Alara da şimdi kendi hikayesini yazıyor ve kendi hikayesinin peşinden koşuyor. Bu beni çok heyecanlandırmıştı. Kadir Balık abim çok kıymetli dostum, onun aracılığıyla ulaştılar. Çok da mutlu oldum. E sonuçta Wilma Hanım'ın da projede olması tabii ki bizim için de gerçekten önemliydi. E, çok tecrübeli bir kadroyla, çekim ekibiyle yola çıktıklarını öğrenince, bütün bu şeyleri birleştirince ortaya güzel bir iş çıkacağını düşündüğüm için ben de hiç iki etmeden, bir etmeden koşa koşa geldim. E, ve çok da mutluyum. Ben çok daha iyi olacağına da inanıyorum. E, her zaman da yanındayız Alara'nın. Ne zaman isterse. E, bu arada son olarak da ben de e, Çanakkale Zaferimizi tüm ulusumuz adına kutluyorum, tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı.
Sağ olun. Ben eee, bayanlara dönmek istiyorum. Kadına şiddet olayları maalesef her zaman gündemimizde oluyor. Klipte de aldatan bir kadını oynadınız, siz de aldatılan bir kadını
Evet.
Evet.
oynadınız.
Eyvah, ben buradan <laughs> kaçayım.
Neler söylemek istersiniz?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Yok, siz de aradaki eşi oynuyorsunuz. Kaçmayın siz de.
Eyvah, eyvah. <laughs> Bana gelecek diye korkuyorum.
Aslında ortamıza almamız gerekiyordu.
<laughs>
<laughs>
İki kadın, yani Yıldız Tilbe'den iki kadın bir adam gibi.
Yani bu olaya bakış açınız nedir? Sizin başınıza böyle bir olay gelse, aldatan veya aldatan bir kadın durumuna düşseniz neler, ne yaparsınız?
Ben de hepsini yaşadım yani şimdi. <laughs> Yani ben de yani, em, ama çok yıllar önce yani çok
Hepsini yaşadın mı?
Evet.
yakın bir dönem değil yani on sene önce ben de böyle, e, direkt yakaladım. E, çok kötü bir şey gerçekten ama <laughs>
Ya o an ne hissediyorsunuz?
Ne yaptınız o an?
Ne yapma, ne yaptınız?
ama ondan sonra aşk bitiyor, sıfır yani. Çünkü sen diyorsun yani bu zaten senin erkek değil yani bu başka, yani sevmiyorsun artık, aşk sıfırlanıyor. Bu da iyi bir şey yani çünkü em, Bence her zaman dürüstlük en önemli şey. Yani hayatta bir sürü şey olabilir. Birini sevebiliyorsun, belki bir süre sonra bu aşk da azalabilir ve farklı bir aşka dönebilir. Bence sadece burada dürüst olmalı ve um, elinin geleni yani bu aşk tekrar canlandırması için yapılabilecek çok fazla şey var. Yani tedavi olabiliyor ve bence kesinlikle yani şiddet gören kadınları tavsiye ediyorum. Yani siz komşularınızı dahil edin, yani ailenizi dahil edin, susmayın, yani bunu anlatın, yardım alın. Bir de mesela siz sadece bir, bir video alın mesela e, erkekten. O zaten o zaman duracak. Çünkü o kendinden artık bu kırmızı görüyor. Belki kendini tutamıyor ve bu artık kendini objektif hale geldikten sonra dur, duracaktır diye düşünüyorum, umut ediyorum. Yani bu um, zor bir şey yani.
Wilma, siz o dönemde nasıl bir destek aldınız?
Çok zor.
Psikolojik bir destek aldınız mı yoksa arkadaşlarınızdan mı destek aldınız?
Hiç, hiç, hiç.
Bu dönemi nasıl atlattınız?
Hiç. Aa, ben
Ya da hiç affedilecek bir şey değil mi sizin için bu durum?
hiç, hiç, hiç. Ben o zaman şey dedim, ben o zaman um, o da üzülüyordu aslında.
Umursamadınız mı yoksa?
Ondan sonra dedim ki saç, çünkü onun saçı böyle uzundu. Ben de dedim ki saçını kes. Ondan sonra ben e, sadece aşağıdan balkondan baktım, dedim ki sen de artık şey gibi görünüyorsun, ta, böyle tüyleri çıkmış tavuk gibi görünüyorsun. Sen de busun zaten. Ondan sonra bitti hikaye. <laughs>
Benim hayatımdaki tek insan eşimdi. Eee, ilk onu sevdim. İlk, ilk aşkımdı yani. Allah'a şükür de Allah izin verirse de sonuna kadar öyle gitmesini istiyorum. Ha, böyle bir şey olursa bu benim için çok hassas bir konu. Kadına şiddet özellikle çok hassas bir konu. Herkes olduğu gibi.
Evet.
Eee, kadınlar bunu asla hak etmiyor. Yani şiddeti hak etmiyor, dayağı hak etmiyor, küfürü bile hak etmiyor, argo kelimeleri hak etmiyor. Eğer ki bir kadın bunu yaşıyorsa kesinlikle o erkeği terk etmeli diye düşünüyorum. Hani çocuğum var, hani on tane çocuk varsa terk etmeli. Asla o adamın eziyetini çekmemeli, çocukları için çekmemeli. Belki ayrıldıktan sonra daha mutlu olacaklar. Eee, ben aldatılsaydım ne yapardım?
Saçını başını yolardım diyormuş.
<laughs> Şimdi bir eşime bakıyorum, bir düşünüyorum.
Da orada.
<laughs> Aldatılsaydım ne yapardım? Eee, galiba ben sessizce giderdim. Yani ona bu en büyük ceza diye düşünürdüm. Bilmiyorum.
Yani mahkemede süründürmez miydiniz Wilma Hanım?
<laughs> Yok canım.
Direkt gider miydiniz?
Mahkemede yani şu şekilde, e, zaten beni kaybetmiş. Hani ben o şekilde düşünürdüm. Benim gibi birini kaybetmiş. Bu asla bir ego değil ama hani başkasına beni tercih etmiş. İlla ki o cezasını görecek zaten o kişiden. Beni geri dönecektir. Öyle bir şey olsaydı eğer geri dönecektir. Ama beni bu bıraktığı yerde bulamayacaktır. O yüzden ben yokluğumla onu cezalandırırdım diye düşünüyorum yani.
Peki. Alara Hanım, son olarak şarkının söz, müzik bestesi kime ait? Onlarla ilgili bir bilgi alabilirsek.
Ay ben isim özürlüsüyüm.
Ha, şarkının
Çok affedersiniz. <laughs> Ben isimleri aklımda tutamıyorum ama, e, bu yolda gerçekten bana destek olan kişileri saymak istiyorum. Çünkü içimde çok kalır yani.
Eee, en baştan en sona kadar Kadir Balık abim her zaman elimi tutan en büyük insandır. Ailem bambaşka. Ondan sonra Mustafa Arapoğlu abim, çok sevdiğim bir insan bunlar. Eee, Fatih Aksoylu abim. Bunlar hani bana bu yolda gerçekten önümü açan, bana destek olan insanlar ve asla hakkını hiçbir zaman, eee, yemeyeceğim bir insanlar, unutmayacağım bir insanlar. Ve özellikle de aileme, özellikle eşime çok teşekkür ediyorum. Benim hayalimi yarıda bırakmadı. Yani benim arkamdan çok büyük bir destekle, eee, sırtlandı bu hayalimi. İnşallah da bu şekilde devam eder.
Her zaman aradığımız erkek profili.
Evet, kesinlikle. O yüzden bırakmıyorum.
O profil ben değilim yani. Ben, ben yanlış bir profilim burada.
<laughs>
Sizin seçiminiz yanlışmış maalesef.
Evet.
<chuckles>
Vallahi.
Gördük.
<laughs>
Peki hayırlı olsun şarkınız, klibiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
Biz
Çok teşekkür
Başarılar dileriz.
teşekkür ediyoruz. Sağ
ederim.
Sağ olun.
olun.